Herkese merhabalar. Balıkçı salatasından kebap salatasına geçelim dedim ve benim Adana'da veya evde yapmaktan çok keyif aldığım ızgaraların, kebabın, lahmacunun yanına muazzam gittiğini düşündüğüm bir salata var. Marullu, soğanlı, domatesli, maydanozlu bir salata. Soğanları tıpkı tablacı salatasındaki gibi ay ay doğruyoruz. Maydanozlarla soğanı sumakla birleştirip bir kenarda bekletiyoruz. Daha sonra marulları ince ince doğrayıp domateslere geçiyoruz. Domateslerin boyutu çok küçük olmasına gerek yok. Biraz dişe gelecek şekilde küp küp doğrasanız yeterlidir. Domatesleri doğradıktan sonra toz biber ekliyoruz. Salatamıza artık limonla buluşturuyoruz. Tuzunu atıyoruz. Zeytinyağını atıyoruz ve karıştırma zamanı. Tabi mutlaka tamamını tahtada karıştırsak daha iyi olur ama heyecandan olacak ki hepsini tahtada değil tabakta karıştırmayı tercih ettim. Denemek isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Gerçekten muazzam bir salata. Tabi kış mevsiminde bunu turunç suyuyla da, limon yerine turunç suyu da kullanarak lezzetini daha da artırabiliyoruz.